İnsanlar telafi zammını bekliyorlar. Ne zaman da? Temmuz ayında. Temmuz'da oluşacak bir enflasyon farkı işte yansıtılacak, edilecek. Ya onların hepsi gitti. O yansıtılsa bile ne olacak artık? Ki o da onda da çok tereddüt ediyorlar ya. Hani olacak mı olmayacak mı belli değil. Ama yansıtılsa ne olacak? Zaten eridi gitti o.
Alım gücümüz üç ayda E N A'ya göre bin yedi yüz doksan sekiz lira, TÜİK'e göre bin iki yüz elli altı lira düşmüş oldu.
Memurun, emeklinin ve asgari ücretlinin TÜİK ve ENAG'ın üç aylık enflasyonuna göre alım gücündeki kaybını böyle hesapladı Birleşik Kamu İş Konfederasyonu. En düşük memur maaşı altı bin yedi yüz elli lira. Resmi enflasyona göre ise alım gücü beş bin dört yüz doksan dört liraya düştü. Akademisyenlerin araştırma grubu ENAG'a göre ise dört bin dokuz yüz elli iki lira. Memur ve emeklisi iki bin yirmi bir yılının enflasyon farkı çıkınca yılbaşında maaşına yüzde yedi buçuk zam aldı. Temmuz ayında yüzde yedi zamla ilk altı ayın enflasyon farkını alacak. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre Ocak'tan Mart'a üç aylık enflasyonun toplamı yüzde yirmi bir virgül otuz yedi. Memur ve emeklisinin bugünden yüzde on dörtlük farkı oluştu. Gelecek üç ayın ne getireceği ne götüreceği bilinmezken ENAG'a göre üç aylık enflasyon yüzde otuz iki virgül seksen dokuz, ENAG'a göre oluşan fark da yüzde yirmi beş.
Acil olarak enflasyon farkının kamu çalışanlarının, emeklilerin ve asgari ücretlilerin maaşlarına aylık olarak eklenmesi gerekir.
Memur ve emeklisi Temmuz gelmeden maaşına hemen enflasyon farkının eklenmesini istiyor. Ara zam tartışması sürerken asgari ücretlinin üç aylık kaybını da açıkladı Birleşik Kamu İş.
TÜİK rakamına göre söylüyorum. Asgari ücretin eline geçen maaş iki bin dokuz yüz doksan yedi lira. Peki iki bin yirmi birde asgari ücret ne kadardı? iki bin sekiz yüz yirmi beş liraydı. E N A'nın araştırmasıyla karşılaştıracak olursak iki bin yirmi birdeki asgari ücretin altında bir ücret alıyor bugün asgari ücretli. iki bin dört yüz elli beş lira alıyor.
Temmuz'da sadece altı aylık enflasyon farkını alacak S G K ve Bağkur emeklilerinden en düşük iki bin beş yüz lira alan emeklinin ise aynı hesapla alım gücü TÜİK verilerine göre bin iki yüz kırk dört lira. Yani Diyanet'in belirlediği bu yılki fitreye göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırının üç bin beş yüz elli altı lira altında.
Bayram geliyor. Emeklilerin bayram ikramiyesi ne olacak Erdoğan? Emeklilere bayram ikramiyesini de asgari ücretle eşitleyelim. dört bin iki yüz elli lira. Bari üç yüz altmış beş günde üç gün insanlar rahat bir nefes alsın.